Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakalım bugün sizle birlikte efsanevi star hediyesi açmak istiyorum. Bakalım bunu birlikte açalım arkadaşlar. Lütfen şansımız gülsün. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Bu arada arkadaşlar kanalımda 2 adet Brawl Pass Plus çekilişi yapıyorum. Ama bunun için önce 100 beğeni ve 100 yoruma ihtiyacım var. Yorumlarda size ulaşabileceğim isimlerinizi yazarsanız siz de 2 adet Brawl Pass Plus çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı da lütfen unutmayalım. Bakalım şimdi açalım star hediyemizi. İyi bir şey ver. Ve mükemmel arkadaşlar. Gray açıldı. Gray açıldı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir karakter. Çok istediğim bir karakterdi. Bugün zaten Cordelius'u açtım. Ondan sonra Kenji'yi seçtim. Yani Fang'i seçmek zorunda kaldım. Bakalım arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Mükemmel bir gün. Çok sevindim gerçekten efsaneviden Gray'in çıkmasına. Çekilişe katılmak istiyorsanız yorum yapın. Beğeni atın. 100 beğeni ve 100 yoruma ulaştığımızda ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2 adet Brawl Pass Plus çekilişimize katılmaya hak kazanmış olacaksınız. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.